Herkese Deniz'le Ezgi ile Ölüme Doğru programından hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün yanımızda Meltem Salihoğlu YouTube sayfasından ve Meltem Salihoğlu Facebook sayfasından tanıdığınız Meltem Salihoğlu var yanımızda. Öncelikle Meltem, programımıza hoş geldin. Ee, bu için çok teşekkür ederiz.
<laughs> Her neyse bugün
Ee, bir susar mısın Denizciğim?
ya sen ölüme doğru gidiyorsun neyse.
Hayatımda bir hayranlarına bir, hayranlarına bir hay bile demedim Meltem.
Hay.
Ee, her neyse bugün herkesin istekle, sabırsızlıkla beklediği soru cevap videosu.
Öncelikle ilk sorumu e, C <laughs> ev, e, ev hanımı olan Jackman Joy'dan geldi. <laughs> Jackman Joy seni çok
Öyle şeyler yapma ya.
e,
İsmi hoşuna gidiyorsa ne olacak?
e, lütfen program e, ev hanımlarına yönelik e, ve ev beylerine. Anime izliyor musun?
Hmm.
Evet Meltem,
Beğen, beğendiğim bir seri olursa izliyorum. Genelde yaoi izliyorum. Ama en sevdiğim anime No Game No Life.
evet.
Sonuçta.
Gerçekten de bu kadar iyi çiziyor musun?
Evet.
İzlediğin YouTuber'lar kimler?
Aa, Pinti Panda, Beril Sergin, e, PewDiePie, Markiplier.
Pinti Panda var.
Evet, Easy Cat.
Ne?
Easy Cat.
Ha, Cheesy Cat.
Foxy Cat.
Hayır, Foxy Cat'i izlemiyorum.
Ha, kötü olmuş. Neyse. Ee, sesini falan merak ediyoruz. Arkadaşlar Meltem'in sesini boşa merak edersiniz. Çünkü zaten animatiklerde bu kızın sesi var. Bu soruyu sormanız bilmiyorum yani. Lütfen. Neyse, sesini falan merak ediyorlarmış. Bunu soru olarak kabul etmiyorum. Bunu ben cevapladım. Ee,
Merhaba. Sesimi duyabiliyorsun. Merhaba.
e, eğitim e, videosu olacak mı Meltem?
Bir gün.
Bir gün olacak.
Evet, şimdi sıra bende.
Sıradaki soru.
Sıra bende, sus Ezgi.
Sıradaki soruyu size de
Mustafa'dan gelmiş. Ezgi sus artık, ölüme doğru hadi. Mustafa'dan gelmiş sıradaki soru. Sadece resim videoları mı yoksa farklı şeyler de olacak mı?
Ee, bilmiyorum ya. Doğrusu bir şeyler düşünüyorum ama yani belki sizin sizin çizimlerinizi alıp başka bir şeyler çizebilirim.
farklı şeyler.
Yani onları yenileyebilirim. Redraw gibi bir şey.
Bence kastettiği şey oyun videosu falan olacak mı?
Aa, bilmiyorum. Gıcık limonu.
Ee, aynen.
Hı.
E, öncelikle Mustafa, bu soruya ben de bir cevap vermek istiyorum izniniz varsa. Ee, bizim e, Gıcık Yılmaz ve Pizzacıda Üç Görevli diye bir kanalımız var.
Ezgi lanet olsun.
Pizzacıda Üç Görevli de FNAF teorileri yapıyoruz.
Hiçbir şey paylaşmadık.
Ee, Her neyse oraya da inşallah bir, bir gün zaman ayıracağız. Çok
Ee, e, sıradaki soru Kayla mı yazıyor?
Paylaşmayacağız.
Tam okuyamadım.
Hayır.
Kayla. E, resim çizmeye nasıl başladın? Doğuştan gelen bir yetenek miydi yoksa sonradan mı geliştirdin?
Resim çizmeye küçükken başladım. Duvarları falan çiziyordum. Doğuş, ben onun dışında doğuştan gelen bir şey olduğuna inanıyorum.
<laughs> Ben de. Ben de duvar çizerdim.
Burada ben de bir cevap vermek istiyorum. Üzgünüm. Bana göre hiçbir şey doğuştan gelen bir şey değil, yetenek de umurumda.
Ezgi sana sormadılar.
E, kaç yıldır çizim yapıyorsun? Bu bir son, bir önceki sorunla biraz benzer değil mi?
Uzun uzun zamandır. Gerçekten bilmiyorum.
Doğduğundan beri resim çiziyor arkadaşlar.
E cidden.
Evet, bu, bu soruyu herkes merak ediyor, şimdi soracağım. Bir ara e, resimlerinde saçlarının arasında mavi yapıyordun. O mavi artık yok.
Olmayan mavi.
Geri gelecek.
Geldi bile.
Ee, Meltem'in saçında öyle bir mavi yok.
Aynen geldi bile.
Meltem'in saçında öyle bir mavi yok hatta.
Tamam, hayır ben söyleyeyim.
Hayali mavi bunlar.
Ezgi vardı.
E, ilk başta bizim bir çizgi romanımız olacaktı.
Vardı.
Sadece bir günlük oldu. Sus sen.
Bir susar mısınız? E, bizim bir çizgi romanımız olacaktı. Tabii birileri üşendiği için bir şeylere her neyse yapamadık.
Deniz.
Ee, Meltem.
Deniz.
Meltem.
Deniz.
Ezgi.
Meltem. Her neyse oradaki Meltem'in oradaki karakterinin saçlarının arasında mavi vardı. Sonra o mavilik gitti çünkü çizgi roman durdurduk. Aslında ben hala yapmak istiyorum ama her neyse.
Deniz.
Ee, <laughs> Meltem.
Ezgi.
Line art'ını sen. <laughs> Line art'ını ve boyamasını sen yaparsın. Umurumda değil.
Boyama bende ama line art.
Her neyse arkadaşım
Line art yapacak kişi
Evet.
sonuçta bir
aranıyor.
Her neyse sonra bir günlüğüne saçının bir kısmını maviye boyadım Meltemciğimiz ama aktı o da tabii ki.
atmadı. Hatta tebeşirli bir şey.
Yok ya şey boya da denedim. Ben bir ara sizinle tanışmadan önce boya da denemiştim.
Ama
Ama işte.
Vardı.
geri gelecek.
Vardı. Evet geri gelecek. Yani ben o mavilikten zaten oranın mavi olmasını istiyordum. Yani bir ara maviydi.
Ee, sonraki soruya geçiyorum.
Bir ara maviydi.
Çizimlerini genellikle bilgisayardan, tabletten mi yaparsın?
Şey okul zamanında defterime çiziyorum. Yaz tatilinde bilgisayardan çiziyorum. Ama genelde bilgisayardan çiziyorum.
Burada derken bir dakika, çizim tabletini normal tablet olarak algılamıyorsunuz inşallah. Çünkü çizim tableti bilgisayara bağlanılarak çizilen bir şey.
Aynen.
Yani tabletten ekranı görmüyorsunuz bu arada. Yani bakarsınız siz internetten her
Aynen.
A- aslında kontrolü bayağı zor bir şey.
neyse.
Yani çoğu kişi yapamaz. Alışanlar yapabiliyor.
<clears throat> Ee, sonraki soru hangi animeleri izliyorsun? Zaten buna cevap vermiştim Meltem.
Ya.
Soru. Soracağım soruların önemli olup olmadığını anlamak için düşünüp
Bari soran kişinin adını okusaydın.
Aa, Bora Gürsoy, e, buradan çok teşekkür ederiz bana sorduğun soru için.
<laughs>
<laughs> Ee, <laughs> Gürsoy, e, özellikle soracağım soruların önemli olup olmadığını anlamak için düşünüp düşünmemen gerektiğini bulmak için internette, internet üzerinden forumlara mı baksam yoksa sokakta dolaşıp rastgele tanımadığım insanlara mı sormam gerektiğine karar vermek için bu soruyu direkt sormam, sana mı sormalıyım?
Hayır.
Şimdi Boracığım, soruyu öncelikle yorum yaz kısmına yazacaktın ama sen bunu Meltem'e sormuşsun. O yüzden Meltem cevapladı zaten, her neyse.
Ne?
Ee, Kaan değil mi?
Oğuzhan. Senpai.
Yok, Oğuzhan.
Senpai!
Evet, yine aynı soru. Oğuzhan. Anime izliyor musun? İzliyorsan en sevdiğin anime nedir?
No game no life! Lanet olsun, bunu söylemekten bıkacağım.
<laughs> Benim de en sev-
Kaç tane anime sorusu geldi arkadaşlar.
Benim de en sevdiklerimden biri No
Arkadaşlar,
Zaten Meltem anime çizmiyor.
Game No Life.
aynen ben anime çizmiyorum. Onun dışında animeyi de o kadar çok sevmiyorum. Sakın benden nefret etmeyin.
Oyun oynamayı sever misin? Seviyorsan en sevdiğin birkaç oyun söyle.
BioShock serisine bayılıyorum. Oyun oynamayı da çok seviyorum.
Meltem oyun oynamayı sever, Steam hesabı dahi var.
Aynen. Arkadaşlar zaten biz oyunlar sayesinde tanışmış sayılırız.
Evet. Lanet olsun bedava bir oyunda.
Ee, çizim yapma merakın nereden geliyor? Nasıl başladın? Ee, çizim yapmaya ve kendini nasıl geliştirdin? Yine aynı sorular.
Kendimi kendim geliştirdim.
Anne karnında yapmaya başladı Meltem.
<laughs> İnsanlara dinlemeyi, dinlemeyi ve onların dediklerini çalışmayı hiç katlanamazdım. Hatta babam yardım ettiğinde falan o çizimlerimi yırtardım. <laughs>
Ee, harikasın.
Çizim yapma merakım sanırım güzel göründüğünden dolayı geldi.
Yine aynı soru gelmiş bir tane.
<laughs>
Kanal sadece çizim kanalından mı ibaret olacak yok?
Nasıl şeyler istiyorsunuz ki? Cidden nasıl şeyler istiyorsunuz ki?
Yani
Bunu yorum kısmında belirtiniz.
Şimdi
Tamam.
zaten oyun videosu istiyorsa gıcık limon falan var.
arkadaşlar gıcık limon diye bir şey var. Pizzacı, pizzacı da şu görevli var.
Pizzacıda üç görevliyi unutun.
Lütfen bize de destek lazım falan.
Diyeceğim. Onu diyeceğim. Her neyse arkadaşlar. Sıradaki soru lütfen.
Araya sansür girip reklam.
Reklamlarını da verelim. Ee, öncelikle buradan Tüpçüyüm, tüpçümüze çok teşekkürler.
Ne?
<laughs>
Ee, neden fazla animatik gelmiyor demiş arkadaş.
Çünkü yazın tembelleşiyorum. Ve merak etmeyin, bir animatik üzerinde çalışıyorum ama arkadaşım bana bölümlerini vermediğinden dolayı çizemiyorum. Hepsi onun suçu. Hepsi onun suçu.
Onu öldürebilirsiniz.
Bu çizimleri mouse'la mı yoksa özel bilgisayara bağlı bir kalemle mi çiziyoruz? <laughs> Evet, aslında kalemi ekranda böyle görünmez bir şeyle çiziyoruz değil mi Meltem?
Arkadaşlar bu çizim
Yani fare de kullanıyorum, çizim tableti de kullanıyorum.
ya çizim tableti nasıl bir şey derseniz e, in-, Meltem şu an e, ekrana bir şey çıkartın mutlaka bakın işte Allah.
Yok, zaten özelliklerini soran, kullandığı şeyleri soranlar da var. Onlar da gösterir.
Lütfen internetten bakın şunlara.
Ee, sırada kim varmış?
Ya doğru, soruyu
Sam.
Hayır, bir soru da-
bakmadım.
bir soru daha var.
Ne? Sami. Ee, bu çizimleri mouse'la mı yoksa yine...
Bunu okumamış mıydın?
<laughs> Soru iki, yaşın kaç?
Bir dakika bir dakika. Kaan'ınkini okumadık mı biz?
<laughs> Okuduk.
Yaşın kaç? Yaşın kaç?
Yaşın kaç? Tamam.
on beş.
Oh yeah.
İyi. Yaş kaçmalısın.
Yanlış anlamayın. Soru değil.
Hayır, yaş bende artık kaçamaz.
İzlediğim ve izlemeyi düşündüğün yabancı diziler var mı?
Ya neden isimleri okumuyorsunuz? İsimleri de okuyun.
Mustafa Bayyiğit. Ee, soru için çok teşekkürler Mustafa. Ee, buradan, buradan annene selamlar.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İzlediğim Flash'ı izliyorum.
Bu, bu bir
Game of Thrones'u izliyordum bir ara, sonra bıraktım. Walking Dead'i izliyordum, sonra onu da bıraktım.
hentai, hentai, hentai.
Ee, Doktor Who'yu izliyordum, onu da bıraktım.
Ee, The Flash izliyordum, onu da bırak.
Onu söyledim, onu bırakmadım.
Yani.
Onu bırakmadım ya.
Hı.
Ha, sen bilmiyorsun tabii.
Hı.
Bilmiyorum başka. Ha, bir de Sherlock'u izliyorum. Hala yeni bir yeni sezonu bekliyorum.
Her neyse sıradaki.
Ağlayacağım.
Ee, Deniz, Deniz yani her neyse.
Deniz D F A S A
Deniz ısıdı.
Ee, bir dakika.
S A F S P B.
Ee, Deniz soru çok teşekkürler. Buradan klavyene selamlar.
Ee, <laughs> soru. Kaç yıl aydır tabletin var? Ve tabletinin adı ne?
Bir
Abi tablet derken siz cidden gerçek tablet anlıyorsunuz ya.
Tabletinin adı Joe. Tabletinin adı Joe arkadaşlar.
<laughs> Ee, Welcome into love.
e, şey bir buçuk yıldır falan çizim tabletim var. En fazla, en fazla iki.
Burada tablet derken o tablet
E, şey çizim tabletimin markası Wacom Intuos Pen Touch Small. Modeli C T H dört yüz seksen. Bu.
yanlış anlamayın, Meltem bilgisayara bağlı çiziyor. Hani
Yani ekranı görmüyorum.
E zaten ekrana koyarım.
Ekran sadece bilgisayar. Bu kadar. Ya zaten biliyorlardır ya o kadar.
Arkadaşlar.
onun anlayışına bir internetten bakarsınız çizim tableti nedir?
Ee,
Ha, Yao'yu izledim. Çok fazla izledim. Artık izlemediğim Yaoi kalmadı maalesef. Hmm.
bakın şöyle açıklayayım. Şimdi burada bir tane hentai başkanımız var. O Ezgi oluyor.
Aynen Ezgi.
Ee, bir tane romantizm başkanımız var. O ben oluyorum. Bir tane de Yoi başkanımız var. O da Meltem oluyor.
<laughs> Yaoi'yi seviyorum.
Romantizmi seviyorum.
Her neyse.
Hentai, hentai sevmiyorum.
<laughs>
Ee, G J Bro otuz.
Hentai izlemeyi çabucak bırakmalısın.
Tamam Ezgi.
İzin verir misin Ezgi? Hı?
G J Bro otuz yedi. Ee, Meltem, Meltem ileride ders videosu gelecek.
Evet, teşekkür eder misin lütfen? Ee, çok teşekkürler. Buradan farene selamlar.
<laughs>
Ve ekipmanlarını yazar mısın? Gülücük.
Ee, arkadaşlar Meltem e, Razer klavyesi, Razer mouse var.
Ee, ders videosu bir...
Razer'da çizim tableti var.
<laughs>
Arkadaşlar bu Ezgi çok terbiyesiz oldu. Herkesin sözünü kesiyor.
Ezgi.
Bir susar mısınız?
Sessiz ol.
Benim program.
Şey, e, ders videoları... <laughs> Ders video... Ders videosu bir gün...
Error.
<laughs> Yeter.
Tamam.
Ders videosu bir gün gelecek.
Tamam.
Farem Microsoft. Bizim tabletimi az önce söyledim.
Küçük Microsoft mouse'larından.
<laughs> Microsoft'un o sevimli minik mouse'larında.
Klavye
Bilgisayarım. Bilgisayarımın bilgilerini söyle Ezgi.
bilgisayarının bilgilerine Gıcık Limon'un hakkında menüsünden bakabilirsiniz.
Ben bilgisayarım, ben bilgisayarımın bilgilerini söyle yazarım. Şeyde. Önemli değil.
Yazar bir şeye. Her neyse zaten o, bilmiyorum işte sıradaki. Arda, Arda sorun için çok teşekkürler. Buradan e, Ajdar'a e, selamlar.
Ne?
Ajdar'a selamlar çünkü Arda ile Ajdar çok benziyor. Her neyse.
<laughs>
Battle Block ve Castle Crush en sevdiğim oyun arasında görünce direkt izledim.
Bu bir soru değil.
Aynen, soruyu okusana sadece.
Ve
Soru yok.
her neyse. Bu arada sorularım. En sevdiğin oyunlar neler? Bu arada Castle Crush ve Battle Block biz oynadık.
Evet, kesinlikle bu bize.
En sevdiğin oyunlar neler?
Ee, şey en sevdiğim oyunlar, hemen masaüstüme bakacağım. Ee,
Ayşe.
BioShock serisi. Aynen, BioShock serisine bayılıyorum. Onun dışında şey e, Homesick ya da The Vanishing of Ethan Carter gibi oyunlar. Bu aralar League of Legends oynuyorum.
Arkadaşlar şimdi bir zorlama yapıyorum.
League of Legends da güzel. Life is Strange de çok güzel.
Şimdi bir zorlama.
Portal'i de seviyorum.
Evet, Meltem Salihoğlu, siz sonuçta konuksunuz. Evet. Sayıdan resim çizmekte zorlananlara verebileceğin tüyolar var mı?
E, Linework kullanın. Linework çok kolay. Ben e, Linework'ün nerede olduğunu şimdi resimde gösteririm. Yani editlerken gösteririm. Neyse, bunları zaten hiçbirini anlamayacaksınız.
Tamam. Ee, anime izliyor musun? İzliyorsan hangi animeler? Çüş artık ne anime izleme soruları. Zaten cevapladık. Çizim yapmaya nasıl başladın? Onu da cevapladık. İlk çizim yaptığın zaman neler çiziyordun ve nasıl çiziyordun?
Çöp adam dostum. Herkes bir ara çöp adam çiziyordu.
Ben küçükken sayfayı kar- karalardım. Yani bebekken. Böcek diye getinirdim onunla. Neyse.
Sıradaki soru. <laughs>
Araba geçti. Üzgünüm.
Bunu da cevaplıyoruz. Sürekli geliyor nedense. Neyse.
Paint sayı kullanıyorum.
Meltem?
Başka soru kalmadı.
Hayır. Kaldı mı kalmadı mı?
Kalmadı.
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 Bu.
Evet. Çok az soru var değil mi? Çok çok yalnızım.
Evet, çok az soru vardı. Sizden daha çok yorum bekliyoruz. Daha çok beğen ve daha çok abone bekliyoruz. Arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu bir insan olacağım.
Ezgi neden?
Her neyse arkadaşlar. E, Deniz ve Ezgi ile Ölüme Doğru'dan bu kadar.
<laughs> Doğru mu?
Yine başka bir Ölüme Doğru gününde iş buluşacağız.
Hepiniz ölüme doğruya bekleriz.